Merhabalar arkadaşlar. Kısa kısa Y K S video serisinde bugün bitki formasyonları ile karşınızdayım. Görünüş ve yaşam koşulları bakımından benzer olan bitki topluluklarını oluşturduğu gruplara söylüyoruz arkadaşlar. Bu terimi onun için kullanıyoruz. Bu arada bitki formasyonlarının özelliğini doğrudan iklim e, ortaya çıkartır. İklim eşittir bitki, bitki eşittir iklim. Bu soru geldi, dikkat. Dört ana grup altında inceliyoruz. Ağaç, çalı, ot ve çöl olarak. Burada ağaç grubu içerisinde ekvatoral yağmur ormanları, tropikal bölgede tamamı geniş yapraklı, yıl boyu yeşil kalan ormanlar, iğne yapraklı ormanlar, sert karasal iklimde sıcaklık farkına karşı dayanıklı yıl boyu yeşil kalan iğne yapraklı ormanlar, orta kuşağın karışık ormanları ise birden fazla iklim türü görüldüğü için farklı yaprak özelliklerine sahip olurlar. Muson ormanları yaz yağmurlarının olduğu özellikle Güneydoğu Asya'da görülüyor. Tik ağacıyla e, bunun karakteristik örneğini görebiliriz. Çalı formasyonunda burada maki ve gariye dikkat ediyoruz. Akdeniz iklim bölgesinde ormanın tahrip edilmesiyle oluşuyor. Özellikle kızılçamın, e, makinin yok edilmesiyle garik, kızılçamın yok edilmesiyle maki oluşuyor. Pseudomaki ise Marmara ve Karadeniz gibi biraz daha nemli bölgelerde ormanın yok edilmesiyle oluşuyor. Örneğin fındık. Ot formasyonlarında savan, sarı uzun boylu e, bir e, bitki türüdür. Yaz yağmurları var. Yarı tropikal iklim tundrada yine liken ve yosun görülüyor. Kutupaltı iklimi bozkırda ise ilkbahar yağmuru var. Çöl formasyonuna baktığımız zaman da değerli arkadaşlar kökleri çok uzundur. Bununla ilgili de soru geldi, su aradıkları için. Yine dikenli türler de olabilir. Günlük sıcaklık farkına karşı dayanıklı türlerdir. Dolayısıyla iklim eşittir bitki, bitki eşittir iklim, bunu unutmuyoruz. Yaprak türlerinde bu iklim özellikleri belirliyor. İyi çalışmalar dilerim.